Varroa mücadelesi için pudra şekeri ve Zinflor B uygulaması. Pudra şekerinin üzerine Zinflor B'yi koyuyoruz. Bir kapak daha koy Muhammed. Zinflor B'yi koyduk. Pudra şekeri ve Zinflor B uygulaması yapacağız şimdi. Pudra şekeri ve Zinflor B'yi karıştırıyoruz. Biraz sonra elekle arıların üzerine çırpacağız varroa mücadelesi için. Bu ağırlıkta pudra şekeri ve Zinflor B ile varroa mücadelesi yapacağız. Arkadaşımız kovanı açıyor. Üzerinde daha önce kullandığımız gliserin ve oksalik asit şey vardı. Bez uygulaması vardı. Kağıt bez uygulaması. Onu alıyoruz. Hala etkisi devam ediyor. Varroa mücadelesi hiç aralıksız devam etmesi gerekiyor bence. Onu da koyduk ve Zinflor B pudra şekeri uygulamasında beraberinde yapıyoruz. Gliserin oksalik asit bez uygulamasını kaldırıyoruz. Üzerine de Muhammed o şeyi aç ya. O iki çıta arası var ya. Bak yo şurayı kazı. Şurayı kazı. Zinflor B probiyotik ve pudra şeker uygulaması.
Arılığımızın genel görünümü bu şekilde. Bu şekilde ortalama 6-8 gram Zinflor bir getirmeye çalışıyoruz ama bu çok ölçülü bir şey olmuyor. Yani fazla gitmesinde Zinflor bir açısından herhangi bir sıkıntı olmadığı söyleniyor. O kekin içerisinde de yine Bioaminovit Zinflor B var. Arıları nosemaya karşı da koruyor. Yani Zinflor B hem keke hem bu şekilde pudra şekeri ile hem de şerbetle verilebiliyor. Yani biz burada Zinflor B kullanma amacımız şey açısından varroa mücadelesinde kullanıyoruz.